Arkadaşlar hepinize merhabalar. Dün biz e, Eyüp Sultan'daydık. Tarihi yerleri gezdik. Bunlardan birkaç tanesini hoşuma gidenleri sizlerle paylaşacağım. Birinci konumuz mezarlıklar. Mezarlıkları da çok çok mezarlık gördük. Birinci konumuz cellat mezarları. Cellat kimdir? Belki biliyorsunuzdur. Biliyorsanız like atın arkadaşlar. Cellatlar e, bir kişi bir ceza, yani bir suç işlediği zaman çok büyükse cezası idama götürülür. Yani boğazından kesilerek öldürülür. Ama bu kişi padişah ailesindense kanı akıtılmaz. Çünkü kanı akıtılırsa uğursuzluk getirdiği bir e, söylentileri var, inançları var. Onlar sıkılarak e, yani boğularak öldürülür. E, cellatlar da bu görevi yapan kişilerdir ve cellat mezarlarında isim yazmaz. Çünkü bir kişinin bir akrabasına e, bir şey oluyorsa, yani o kişi mesela ona küfür edebilir, bir şeyler söyleyebilir. Onun için cellat mezarlarında isim olmaz. Ötekisi ikincisi. Yine mezar konusu Necip Fazıl'ın hayatı. Necip Fazıl hayatının sonuna kadar sigara, içki falan öyle şeyler kullanan bir kişi. Böyle yani e, böyle namaza gidenlere falan inanmıyor, dalga geçiyor. Böyle şeyler yapıyor yani. Hiç siz boşuna yapıyorsunuz bunları, boşuna boşuna diyor. Ondan sonra hayatının son günlerine kadar böyle kitap falan yazıyor. Bir şiiri de ölüm şiiri. Ee, sokakta tek başıma yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum diye başlayan bir şiir. İçimde bir eksik var diyor. Yani içinde hep bir eksik olduğundan o eksiğin ne olduğunu bilmiyor ve böyle davranıyor galiba. Ben de pek bilmiyorum bu olayı. Ve ötekisi de Fevzi Çakmak. Onun mezarını da gördük. Tabii video çekemedim. Yani video çekmedim o aralarda. Ee, onun mezarı da o şey, Kurtuluş Savaşı'nda e, kardeşini kaybetmiş ve savaş devam ederken öyle şimdi ölüm izni oldu diye şirketten on gün izin veriyorlar mesela birisinin öldü diye. İnşallah savaş devam ederken kardeşini toprağa koyup geri savaşa devam eden birisi. Böyle. Yani bunları bunları gördük ve Adile Sultan'a geçelim. O en beğendiklerimdendir. Kadın bir sultan, zengin, dört tane çocuğu oldu. Dört tanesini de toprağa verdi. Önce birincisini, sonra ikincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü, beşinci bir büyük kızı vardı. O da yirmi yaşına kadar geldi. yirmi yaşından sonra vereme yakalandı. Veremin o zaman bir çaresi yok. Onu da toprağa verdi. Sonra kocasını toprağa verdi. Beş çocuk, bir koca. Ardından büyük kızın ölümünden bir süre sonra da babasını toprağa verdi. Annesi zaten o iki yaşındayken ölmüş. Yani kadın Her şeye sahip bir sultan ama yine de yani hiçbir şeyi, bir akrabası, hiçbir dostu yok. Yani sultan olmak gerekmiyor, sabırlı olmak gerekiyor bu konuda. Her gün Ramazan'ın son on günlerinde arkadaşlar böyle e, türbenin yanında bir tane camide oraya kapanıyormuş, dualar ediyormuş, sonra çıkıyormuş. Böyle hayatı geçmiş. Sonra o da türbenin yanına gömülmüş. Şu anda türbenin içi felaket. Biz gördük camdan falan. Girilmiyor. Girilmesi yasak çünkü girdiğimiz her dakika adımımızı attığımız anda tavan üste çökebilir. Öyle bir yer, çok zaman geçmiş. İçine bakım yapılmamış. Böyle bir yer arkadaşlar. Bu video biraz kısaydı çünkü fazla anlatacak bir şey yoktu. Bayağı şey gördük ama hepsini akılda tutmak zor. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Tarih videoları istiyorsanız bol bol like atın arkadaşlar. Hoşçakalın.